Sıradaki ödülümüz Nazo Klinika'ya gidiyor. Firma kurucusu Sayın Nazo Zeyrek. Hoş geldiniz Nazo Hanım, çok zarifsiniz. Mikrofon tedaviye gitti geldi, evet.
Ben aldım bunu.
Evet.
Burada olmaktan çok mutluyum. İlk plaketimi ben Haçiko Derneği Ömür Gedik'ten aldım. Rekor bir bağış topladım. 14 Mayıs doğum günümde. Arkadaşlarım tarafından Türkiye'de bir rekor kırdım. Hayvanların, Bodrum'da yanan hayvanlarımıza destek oldum. İkinci doğum günümü kutlamaya çalıştım ama seçim günü 14 Mayıs. Yine bir Türkiye'de iyi bir yardıma imza atacağım. Sporcu bir kimliğim var. Tenisle başladım bu hayata. Sonra hayvanlar üzerinde test edilmeyen Mia Klinika serumlarımla çıktım. 3 tane serumla çıktım. 17 tane seruma ulaştım. 3 defa Türkiye'de birinci oldum.
Tebrikler.
Şimdi Nazo Klinika ile devam ediyorum. Yolumuz uzun. Herkes burada çok güçlü, çok başarılı görüyorum. Pınar Hanım'ın söylediği gibi sözlerimi şununla tamamlamak istiyorum. Çok heyecanlıyım, kusura bakmayın. Unutursak taş olalım gerçekten. En başta bunu söylemek isterdim ama sonunda bununla kapatayım dedim. Çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Tüm başarılarınızdan dolayı ve gelecek doğum gününüzden dolayı biz de sizi tebrik ediyoruz şimdi. Tekrar tebrikler.